Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde merkeze yakın bir konumda, denize yakın bir konumda şu arkamda görmüş olduğunuz yeni bitmiş sıfır villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamız üç artı bir açık mutfak, güzel bir terası var. Terasının üstü kapanmış, pergolesi vesaire yapılmış. İyi avantajları dostlar, villamızın iskanını almış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış. Şu an satışa sorun teşkil edecek hiçbir eksimiz kalmadı. Yani siz direkt e, tapunuzu yaptıktan sonra eşyanızı alıp evinize geçip oturabilirsiniz değerli dostlar. Bölgesel olarak dediğim gibi lokasyon olarak denize yakın bir konumda, merkeze yakın bir konumda, dolmuş yoluna vesaire yakın bir konumda. Fiyatımız dört milyon yedi yüz elli bin T L. Evimizin içerisinde dört adet klima var değerli dostlar. Klimalarla beraber fiyatımız şu an güncel olarak dört milyon yedi yüz elli bin T L. üç artı bir açık mutfak, havuzlu bir villa değerli dostlar. Şöyle tanıtıma geçelim. Hemen yaya girişinden girdiğimiz gibi sol tarafımızda bizi havuz alanımız karşılıyor değerli dostlar. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Gayet kullanışlı bence bu villa için. Yani bu devasa villalar için küçük olur ama bence bu villa için gayet kullanışlı, gayet böyle serinlemek için çocuklarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz güzel bir havuz değerli dostlar. Ee, şöyle devam edelim. Hemen sağımızda ise şöyle göreceksiniz bir toprak düzenlenmiş değerli dostlar. Buraya siz isterseniz kendinize göre e, çimlendirebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz ya da zaten mal sahibi toprağını dökmüş değerli dostlar. Buranın e, peyzaj çalışmasını vesaire yapacak. E, değerli dostlar, zeminden bile deniz görüyor. Şöyle göstereyim sizlere. Hani biraz uzak ama zeminden bile deniz görüyor. Şu görmüş olduğunuz denize biz araç ile üç ila dört dakikada e, ulaşım sağlayabiliyoruz. Yani kilometre olarak iki kilometre vesaire civarında. Altınkum'a ise e, yaklaşık üç buçuk dört kilometre mesafede. Değerli dostlar, evin içerisi tam daha temizlenmedi. İskanı vesaire alınmış, dediğim gibi kat mülkiyetine geçiş sağlamış. Ama temizliği falan yapılmamış. Villanın sahibi çok sevdiğimiz bir abimiz olduğu için biz dedik hemen sizlere tanıtımını vesaire yapalım. Yabancı da değil zaten, bizim mesleğin duayenlerinden bir tanesi Miraç abimize. Buradan da selam olsun Miraç abiye. Bizi izliyorsa şayet, umarım izliyordur. Ee, selam olsun Miraç abimize. Dış cepheden şöyle görüntüsünü göstereyim. Ondan sonra içeri geçelim değerli dostlar. Ön tarafında yani çelik kapıyı korumak adına bir pergole çalışması yapılmış. Dış cephede antresi de beyaz renkleri tercih edilmiş. Bütün aplikleri vesaire takılmış. Dediğim gibi evin içerisinde dört adet klimamız mevcut. Bunlar da fiyata dahil. Şöyle devam edelim. Girişte bizi güzel bir çelik kapı karşılıyor değerli dostlar. Çelik kapıyı kapattığımız gibi hemen sağ tarafımızda bir adet P V C'miz var. Hemen şurada da aslında güzel bir vestiyer çalışması yapılabilirdi. Güzel olurdu. Şu an bu eksikler yokken bu da iyi olurdu bence. Tavanda bir ters tavan çalışması yapılmış. Ortasında bir spot tercih edilmiş değerli dostlar. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Buradan hemen havuz başına çıkıyor. Şurada da bir dekor çalışması yapılmış. Dediğim gibi evin içerisinde dört adet klimamız var. Bu yirmi ikilik, yukarıdakiler on sekizlik değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları kurulmuş, uydu sistemleri kurulmuş değerli dostlar. Fiber internet altyapı çalışmaları bölgede var zaten. Evin içine de internet çekilmiş. Şöyle devam edelim.
Hemen sol tarafımızda mutfağımız bizi karşılıyor. Mutfak alanımız gayet güzel, gayet kullanışlı. Yani böyle büyük bir ailenin rahatlıkla eşyasını kaldırabilecek bir alana sahip. Burada buzdolabı alanı çalışması yapılmış. Yani iri ebatlı bir buzdolabı alanı. Buzdolabımız burada değerli dostlar. Fırın, mikrodalgası vesaire yapılmış. Dışarıda dediğim gibi evimizin içerisi biraz toz, daha temizliği vesaire yapılmadı. Onun için sizden özür diliyorum değerli dostlar. Tezgah üstünde bir granit mermer çalışması. Şöyle göreceksiniz duvarlarda da seramik çalışması yapıldı. Ondan sonra e, dolaplarımız ise akrilik bir malzemeden mal edildi değerli dostlar. Beyaz bir e, dolap çalışması yapıldı. Tavanda yine güzel bir e, ters tavan çalışması yapılmış. Şurada da göreceksiniz bulaşık makinesi ve ankastre setinin alanı buraya hazırlanmış. Set ocağı vesaire buraya hazırlanmış. Yani mutfak alanımız gayet büyük. Bence yani bu tür villalar için çok iyi bir mutfak tercih edilmiş. Niye diyeceksiniz? Çünkü bunlar e, biraz küçük, yani çok çok büyük değil, biraz küçük. Bu villa için bence çok güzel bir mutfak tercih etmiş. Yani gayet büyük villaların mutfaklarını tercih etmiş. Miraç abi masraftan kaçmamış diye düşünüyorum. Merdiven altında ise güzel bir W C çalışması yapılmış. İşte için içerisine Hilton lavabosu, ondan sonra e, gömme rezervuarı, termosifon alanı, çamaşır makinesinin alanı kurulmuş. Geçelim yukarıya doğru. Şöyle sağ tarafımızda bir korkuluk çalışması yapılmış değerli dostlar. Antresit bir yuvarlak korkuluk çalışması yapılmış. Merdiven başında sensörleri falan takılmış değerli dostlar. Bir de güzel bir led çalışması yapılmış. Ben son zamanlarda bunu görüyorum. Bence bu gayet güzel, gayet şık oluyor. Üst kata geldiğimiz zaman hemen küçük bir hol bizi karşılıyor. İki adet odamız, bir de W C banyomuz var. İlk odamızdan başlayalım. Buraya gelsene sana zahmet. Kapılar açık, çarpmasın. Değerli dostlar şöyle sizlere tanıtım yapayım. Yatak başı hemen bu tarafa gelmiş değerli dostlar. Burası normalde çocuk odası olarak tercih edilmiş ama iki kişilik bir yatak takımı ve e, dolabı vesaire rahatlıkla sığar. Dediğim gibi evin içerisinde dört adet klimamız var değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları kurulmuş. Tavanda güzel bir havuz ledi vesaire yapılmış. Hiçbir eksiği yok dostlar. Buradan direkt balkona çıkıyor. Diğer odamız da aynı şekilde bu balkona çıkıyor. Uzunca bir balkonumuz var. İkinci odamızdan tanıta tanıta devam edelim. Değerli dostlar dediğim gibi zeminde deniz manzarası. Hemen bu odamızda yine bir deniz manzarası mevcut. Her odasında deniz manzarası derler ya. Hani uzak biraz ama denizi görebiliyoruz. Yakınlığını ölçebiliriz aslında. Buradan dediğim gibi yani en fazla iki kilometre mesafede. Biz araç ile üç dört dakikada gidiyoruz değerli dostlar. Yine aynı şekilde yatak başı bu tarafa doğru gelmiş bu odamızda da. En sevmediğim özelliği ise bu kolonun tam yatak başına denk gelmesi. Hani bu da müteahhitin suçu değil değerli dostlar. Artık mimar çizmiş, bitirmiş değerli dostlar. Şurada göreceksiniz yatak başında iki tane aplik konmuş. Tavanda güzel bir havuz led çalışması. Dediğim gibi evin tamamı ısı pompası tesisatı kurulmuş. Ondan sonra uydu ve internet altyapıları kurulmuş. Klima tesisatları kurulmuş. Klimaları takılmış. Sizi bekliyor değerli dostlar. Yine aynı şekilde burada da e, balkon alanına çıkıyor.
Uzunca bir balkonumuz var. Korkuluk olarak da şöyle göreceksiniz kare bir alüminyum tercih edilmiş. Peteklerimiz vesaire takılmış. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut değerli dostlar. Şöyle geçelim yukarıya doğru. Kapılarımız Amerikan panel kapı olarak tercih edilmiş değerli dostlar. Hemen sağda ise ortak bir W C banyo alanımız var. Gayet güzel bir Hilton lavabo çalışması. Üçgen bir duşakabin. Şurada da göreceksiniz Visan'ın bir gömme rezervuarı. Yani fiskeleri vesaire gayet şık görünüyor. Ters tavan çalışması bence gayet şık görünüyor. Yani bu villanın fiyatına göre dostlar çok abartılı değil. Bence gayet kullanışlı. Çünkü hani e, bölgede artık uygun villa da kalmadı diyebilirim sizlere. Bir de bu sıfır, iskanı yeni alınmış, hiç oturulmamış değerli dostlar. Yani bunlar avantaj hep. Şöyle üst kata geldik değerli dostlar. İstenirse aslında şurada da yine aynı şekilde bir dolap çalışması falan yapılabilir. Böyle bir yüklük tarzında bir şey kurulabilir, kullanılabilir. Şuradan devam edelim. Üçüncü odamız bu ana yatak odası değerli dostlar. Bir W C banyomuz var. Ayrı ama ebeveyn banyosu tarzı. Çünkü bu katta başka e, odamız yok değerli dostlar. Bu odamızda da aynı şekilde güzel bir klima konmuş. Yatak başı şuraya tercih edilmiş. Tavan yüksekliği gayet güzel. Çatı olmasına rağmen tavan yüksekliği gayet güzel, gayet iyi. E, zeminlerde seramik çalışması evin tamamında altmışa bir yüz yirmi bir seramik çalışması yapılmış. Yine geldik ortak W C banyo alanına. Normalde ebeveyn banyosu tarzında da kullanılabilir. Güzel bir Hilton lavabo çalışması. Aynı şekilde üçgen bir duşakabin fiskesi falan takılmış. Şurada da bir Visan'ın gömme rezervuarı. altmışa yüz yirmi aynı şekilde seramik tercih edilmiş. Hem odadan hem balkondan terasa çıkıyor. Terasın güzel avantajı ise değerli dostlar, şöyle üstünün kapanması. Yani bence üstünün kapatması çok iyi olmuş. Normalde üstünü kapatmazlar dostlar. Yani şun, şunlar kapatmış gerçi ama normalde şöyle açık kalır. Yani müteahhit genelde üstünü kapatmaz ama Miraç abi üstünü kapatmış, dediğim gibi masraftan kaçmamış. Terasta da aynı şekilde böyle hani yemek yersiniz, mangal yaparsınız, bir şey yaparsınız ya. Hani elinizin altında bir musluk, bir dolap çalışmasını aynı şekilde terasa da taşımış. Bence bu güzel bir avantaj olmuş. Yine zeminlerde altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması. Şuradan göreceksiniz değerli dostlar. Dediğim gibi uzaktan bir deniz manzaramız mevcut. Şuradan ta bu tarafa doğru hep görünüyor. Mavişehir sitelerine kadar görünüyor değerli dostlar. Karşıdaki de Büyük Anadolu Resort Oteli değerli dostlar. Zaten e, o tarafın en büyük oteli o. Yani şuradaki ben denizi çok seviyorum. Biz de yazın e, o plajda oluyoruz genelde. Çünkü orada voleybol sahası vesaire mevcut. Biz orada buraya gidip voleybol falan oynuyoruz arada. E, teras büyüklüğümüz gayet güzel. Yaklaşık e, yirmi beş otuz metrekare genişliğinde güzel bir terasımız mevcut değerli dostlar.
Fiyatımız çok abartılı değil. Yani e, çok kelepir değil tabii ki. Şimdi değerli dostlar, biz sizlere villa tanıtıyoruz. İnsanlar bazen yorum atıyor işte fiyatları siz güncellediniz, fiyatları siz böyle yaptınız falandı filandı vesaire. Bizim hiçbir suçumuz yok. Aslında biz fiyatların düşük olmasını istiyoruz. Niye istiyoruz? Çünkü ne kadar düşük olursa o kadar çok satış yapabiliriz. Yani bunu insanlar atlıyor aslında. Ne kadar çok düşük olursa o kadar çok satış yapabiliriz. Fiyatların yükselmesi, euro doların yükselmesi emin olun bizim de zararımıza. Biz de çok bu işin mağduruyuz. Ee, gördüğünüz üzere Hisar Mahallesi'nde güzel bir villanın da çekimini yaptık değerli dostlar. Fiyatımız dediğim gibi çok çok yüksek değil, çok çok da uygun değil. Ama gayet böyle emsalinde, piyasa değerinde güzel bir villa. İskanı alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, hiçbir eksiği yok değerli dostlar. Direkt tapunuzu alıp evinize geçip oturabiliyorsunuz değerli dostlar. Elektrik, su vesaire hiçbir eksiği kalmamış. Gördüğünüz üzere güzel bir villa çekimini yaptık değerli dostlar. Siz de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinde iletişime geçebilirsiniz. Didim ve bölgelerinde bu ve bunun gibi içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.